Hadi bakalım oynayın. Tempo. Fırçala fırçala dişlerini günde iki kere. Temiz mutlu dişlerle gülümse herkese. Abur cubur şeker yemek yerine sağlıklı beslenmeli le le le. Tempo.
Benim adım Sude.
Benim adım da Lara.
Sizin adınız ne?
Benim adım da İnek.
Peki günde kaç kere dişlerinizi fırçalıyorsunuz?
Günde mi? Günde iki defa.
İki defa fırçalıyorsunuz. Peki bizim yaşımızda
İşten dolayı.
Aydınız.
olsaydınız hangi besinleri tercih ederdiniz?
Genellikle daha çok böyle yararlı olan besinleri.
Abur cubur değil.
Abur cubur hayır.
Ben Doktor Behzat, çocuk doktoruyum ben.
Eğer bizim yaşımızda olsaydınız sağlıklı beslenmek için neler yerdiniz?
Sağlıklı beslenmek için günde 2 bardak en az süt içerdim. Sabahleyin en az bir yumurta yerdim. Bir kibrit su peynir kahvaltıda. 5 tane en azından zeytin yerdim. 2 dilim mutlaka ekmek yerdim. Tamam, günde en az 2 porsiyon meyve yerdim. Haftada 2 kez balık yerdim en azından. Yine haftada 5 kez en az et yerdim. Ve dişlerimi her gün en az 2 defa fırçalardım.
Yılda kaç kere diş hekimine gidiyorsunuz?
Günde mi?
Yılda.
Yılda ben tabii iyi bir diş hekimi müdavimi değilim ama olması gerekeni söyleyeyim. 6 ayda bir diş hekimine gitmem lazım diye düşünüyorum.
Senin hiç diş hekimine gitmen gerekti mi? Günde kaç kere dişlerini fırçalıyorsun?
Oyuna gelip kazanman lazım.
3. Aferin sana. Hangi besinleri tüketiyorsun sağlıklı olmak için?
Her şeyi tüketiyorum.
Mesela neleri tüketiyorsun?
Meyveleri, sebzeleri.
Çikolatayı seviyor musun?
Adınızı öğrenebilir miyim?
Ben diş hekimi Alime.
Bizim yaşımızda olsaydınız, günde kaç kere dişlerinizi fırçalardınız?
Sizin yaşınızdayken sanırım bir fırçalıyordum ben ama unuttum, çok oldu. Yalnız iki fırçalardım. En az iki.
Teşekkür ederiz. Peki hangi besinleri genellikle tercih ediyorsunuz sağlıklı besin olarak?
Sağlıklı besinler, hamur işinden uzak durmak lazım dişlerimiz için, şekerli gıdalardan. Hepimiz çok seviyoruz. Yediğimizde de mutlaka üzerine bir bardak su ve dişlerimizi arkasından fırçalamamız gerekiyor.
Ne diyor?
Röportaj yapabilir miyiz?
Ne yapacağız?
Soru soracağız dişle ilgili.
Sor bakalım bir tane.
Benim adım Sude.
Benimki de Lara.
Benim adım Sude.
Benimki de Lara.
Peki sizin adınız ne?
Mehmet.
Peki bizim yaşımızda olsaydınız hangi besinleri tüketirdiniz?
Anlamadım.
Günde kaç kere dişinizi fırçalıyorsunuz?
Günde iki kere, bir sabah bir akşam. Ama her gün olmuyor yani. Bazen unutuyoruz.
Teşekkür ederim.
Aferin, aferin, aferin maşallah.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Tuana Hamamizade.
Bizim yaşımızda olsaydınız hangi besinleri tercih ederdiniz?
Elma, meyve gibi abur cubur tercih etmezdim.
Peki, yılda kaç kere diş hekimine gidiyorsunuz?
Yani gerektiği kadar, olduğu kadar. <laughs>
Duru'cum, günde kaç kere dişlerini fırçalıyorsun?
Fırçalayamıyorum.
Ama Duru'cum bak, biz dişlerimizi fırçalamazsak dişlerimiz çürür.
Unutuyorum.
Ama bundan sonra unutmayalım, hep dişlerimizi fırçalayalım, tamam.
Eğer çürürse çok kötü bir ağrı hissedebilirsin.
Tamam.
Bundan sonra dişlerimizi fırçalıyoruz.
Tamam.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Murat.
Günde kaç kere dişlerinizi fırçalıyorsunuz?
Günde en az iki kere dişlerimi fırçalıyorum ama her yemekten sonra da dişlerimi fırçalıyorum.
Peki, bizim yaşımız.
Peki bizim yaşımızda olsaydınız günde kaç kere dişlerinizi fırçalardınız?
En az iki kere fırçalardım. Bir sabahleyin, bir de akşam yatmadan önce.
Adını öğrenebilir miyiz?
Ozan.
Ozan adın.
Ailendeki herkes dişlerini fırçalıyor mu?
Hı hı.
Sen günde kaç kere dişlerini fırçalıyorsun?
Üçten.
3 kere. Kaç kere söyle bakalım.
Üç kere.
İsmim Fatma Şensoy. Narlıdere Ağız Diş Sağlığı'nda İdari ve Mali İşler Müdürü olarak görev yapmaktayım. Bugün böyle bir...
Peki, bizim yaşımızda olsaydınız hangi besinleri tüketirdiniz sağlıklı olmak için?
Efendim?
Eğer bizim yaşımızda olsaydınız sağlıklı olmak için hangi besinleri tüketirdiniz?
En başta süt, yoğurt, yumurta, et, balık.
Bengisi. Bengisi, abur cubur tüketiyor musun?
Hayır.
Çok iyi yapıyorsun.
Aferin sana.
Peki
Diş hekimine gittin mi?
Hayır, kalkmıyorum hayvandan.
demek ki çürüğün olmadığın için gitmedin. Peki günde kaç kere dişlerini fırçalıyorsun?
Üç kere.
Adını öğrenebilir miyiz?
Efe Şimşek.
Günde kaç kere dişlerini fırçalıyorsun Efe?
2.
Peki ne yiyorsun sağlıklı beslenmek için?
Meyve, sebze.
Adını öğrenebilir miyiz?
Doğa.
Doğa, günde kaç kere dişlerini fırçalıyorsun?
3.
Aferin sana. Sağlıklı beslenmek için neler yiyorsun?
Ben çok çikolata yiyorum ama.
Ama senin daha az çikolata yemen lazım çünkü o zaman dişlerin çürür. Peki hiç diş hekimine gitmen gerekti mi?
Evet.
Neden?
Bir dişim şey olmuştu, dolgu yaptırdı.
Ben Doktor Birsen Tuğlu, Çocuk Hastanesi'nde çalışıyorum. Bugün oğlumla birlikte geldim sizin şenliğinize katılmak için.
Günde kaç kere dişlerinizi fırçalıyorsunuz?
Anlamadım.
Günde kaç kere dişlerinizi fırçalıyorsunuz?
3 kere fırçalıyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Peki eğer bizim yaşımızda olsaydınız günde kaç kere dişlerinizi fırçalardınız?
Galiba 2 kere fırçalardım. Okulda diş fırçalayabilir miydim bilmiyorum çünkü iş yerinde çantama koyuyorum diş fırçamı. Yemekten sonra fırçalıyorum. Böylece 3 kere fırçalamış oluyorum. Sabah, öğlen ve akşam.
Sinan Evcil. Ben de burada Konak Eğitim Diş Hastanesi'nin yöneticisiyim. Diş hekimiyim.
Tamam. Yılda kaç kere diş hekimine gidiyorsunuz tedavi için?
Yılda kaç defa? Ben her gün hastanedeyim. Her fırsat bulduğumda da gidebiliyorum.
Tamam. Peki eğer bizim yaşımızda olsaydınız hangi besinleri tüketirdiniz sağlıklı kalmak için?
Doğal olan her şeyi yerdim. Doğal olmayan, paketler içinde olan hiçbir şeyi yemezdim.
Peki doğru beslenilirse diş hastalıklarının önüne geçebilir miyiz?
Elbette geçeriz. Hem doğru beslenme hem de bebeklikten itibaren anneyle olan bağımız, süt emzirme dönemindeki süt alma, anneden aldığımız sütlerle emzirme döneminde onu tam yaparsak, tamam mı? Sütümüzü, gıdalarımızı, peynirimizi gerektiği zaman gerektiği gibi tüketirsek bu probleme hiçbir zaman karşılaşmayız. Sadece hastanelere misafir olarak gelmiş oluruz ve böyle etkinliklerle kutlarız.
Peki günde kaç kere dişlerinizi fırçalıyorsunuz?
Ona sayı vermekten ziyade şöyle söyleyeyim. Her aklına geldiğinde yaparsan iyi olur. Ama şu önemli. En azından gece yatmadan önce sabah kalkar kalkmaz yapmak şart. Onun üstüne yapacağın her şey daha faydalıdır. Zararlı değildir tabii ki.
Ne?
Benim adım Gökhan.
Gökhan Bey, günde kaç kere dişlerinizi fırçalıyorsunuz?
Günde 3 kere fırçalamaya çalışıyorum.
Teşekkür ederiz. Eğer bizim yaşımızda olsaydınız hangi besinleri tüketirdiniz?
Kesinlikle dişlerinizi güçlendirmeniz lazım. İçinde kalsiyum olan besinler tüketmelisiniz. Meyve, sebze.
Benim adım Melisa.
Günde kaç kere dişlerini fırçalıyorsun?
3 kere.
Ailendeki herkes dişlerini fırçalıyor mu?
Hı hı.
Peki sağlıklı olmak için hangi besinleri tüketmemiz gerekir?
Mesela genellikle dişlerimizi çürütmeyen şeyler.
Zeynep.
Peki Zeynep'ciğim, günde kaç kere dişlerini fırçalıyorsun? 2. Tamam, peki hiç diş hekimine gittin mi? Evet. Peki ailendeki herkes dişlerini fırçalıyor mu? Kardeşim dışında evet.
Emin Berke.
Günde kaç kere dişlerinizi fırçalıyorsunuz?
Günde 3 kez fırçalıyorum.
Peki sağlıklı besinler tüketiyor musunuz?
Evet, elimden geldiğince sağlıklı beslenmeye dikkat ediyorum.
Ailenizdeki herkes dişlerini fırçalıyor mu?
Kesinlikle evet.
İbrahim Bey, günde kaç kere dişlerinizi fırçalıyorsunuz?
Valla günde bir defa. Bir kez.
Tamam, peki hiç diş hekimine gittiniz mi?
Efendim?
Hiç diş hekimine gittiniz mi?
Gittim. Yeni gittim. Dişlerimi yaptırdım. Bundan sonra düzenli olarak fırçalıyorum.
Peki bizim yaşımızda olsaydınız hangi besinleri tüketirdiniz?
Süt, yoğurt, bol bol.
Örümcek Adam.
Peki günde kaç kere dişlerinizi fırçalıyorsunuz?
Günde 2 kez dişlerimi fırçalıyorum.
Peki eğer bizim yaşımızda olsaydınız sağlıklı beslenmek için ne gibi besinler tüketirdiniz?
Sağlıklı beslenmek için ne gibi besinler? Mesela sabah kahvaltısını çok güzel yapardım. Sonra kereviz, enginar. Çocukların sevmediği her şey sağlıklıdır.
Burçin.
Seyitan.
Peki günde kaç kere dişlerinizi fırçalıyorsunuz?
2.
Ben de 2 kere fırçalıyorum. Fırsat bulursam 3 kere fırçalıyorum.
Peki bizim yaşımızda olsaydınız ne gibi besinler tüketirdiniz? Abur cubur yerine.
Asitli içeceklerden uzak, tatlılardan, şekerlerden uzak yiyecekler tüketirdim.
Çok teşekkür ederim.
Ben sizin yaşınızda olsam sizin tükettiklerinizi tüketirdim. Yalan atmak istemiyorum. Çikolatayı sevdiğim için çikolata yerdim. Ama ondan sonra sağlıklı besinlerle yaşamaya devam ederim.
Ama peki dişleriniz çürürse çok kötü bir ağrı olacağını biliyorsunuz.
Çikolata yedikten sonra Seytan da dişlerini fırçalardı.
Evet. Çikolata yedikten hemen sonra fırçalıyorum. O yüzden ağrı olmuyor.
Ama bana kısaca Mini Mouse diyebilirsiniz.
Tamam. Peki günde kaç kere dişlerinizi fırçalıyorsunuz?
3 kere.
Peki bizim yaşımızda olsaydınız hangi besinleri tüketirdiniz? Abur cubur yerine diğer sağlıklı besinleri bize sayabilir misiniz?
Süt, yumurta, peynir, ondan sonra sebze yerdim, et yerdim ve balık yerdim en önemlisi.
Ömer.
Günde kaç kere dişlerinizi fırçalıyorsunuz?
Ben 2 defa fırçalıyorum.
Peki ayda kaç kere diş doktoruna gidiyorsunuz?
Ben 3 ayda bir gidiyorum. 3 ayda bir.
Peki bizim yaşımızda olduğunuzda abur cuburlardan uzak durup hastalıklardan korunmak için hangi besinleri tüketirdiniz?
Ben daha çok ayran mesela. Çok severim ayran içmeyi.
Yoğurttan yapıldığı için.
Yoğurttan yapıldığı için ve sizlere de öneririm. Ayran çok güzeldir. Her türlü yemeğin yanında mutlaka ayran içeriz. Bir de mesela çorba ve meyve. Gördüğün gibi bak her zaman meyve yerim. Günde en az 2 defa en az meyve yemeyi severim.
Kaç porsiyon meyve yiyorsunuz mesela?
2 defa, bir her gün sabah saat 11'de bir de saat 3'te 2 porsiyon mutlaka meyvemi yerim.
Benim adım Ceren Berke.
Ceren Hanım, günde kaç kere dişlerinizi fırçalıyorsunuz?
En az 2 kere fırçalıyorum.
Peki hiç 3 kere fırçaladığınız oluyor mu?
Tabii ki bazen oluyor.
Peki Ceren Hanım, ailenizdeki bütün bireyler dişlerini düzenli olarak fırçalıyor mu?
Kesinlikle evet. 2 yaşında bir kızım var, o bile fırçalıyor.
Teşekkür ederiz. Peki eğer bizim yaşımızda olsaydınız sağlıklı kalmak için hangi besinleri tüketirdiniz?
Aman Allah'ım. Jelibon, çikolata, ondan sonra, ay pardon, onları tüketmezdim. Süt tüketirdim, meyve tüketirdim, sebze tüketirdim.
Haydi! Hey, hey! Ülkenin baş!